Merhabalar. Anadolu'nun çok güzel bir köşesinde bir baraj gölündeyiz. Dağların arasında.
Baraj gölleri e, bulundukları yere güzellik katıyorlar. Yani gördüğünüz gibi manzara gerçekten enfes.
Su bayağı dolmuş bu seneki güzel geçen kış itibariyle. Akşam olmak üzere.
Afyonkarahisar Sinanpaşa Gezler.
Evet, Gezler Köyü'ndeyiz.
Şu anda geçtiğimiz yeri göstereceğim. Bakın buranın yukarısında ahşap olarak görülen restoran Gülen Ağzı. Burası alabalık tesislerinin restoranı. Biraz sonra oraya doğru geçiyoruz. Yol düşürürseniz hem bu göre nazır manzarayı seyredersiniz hem de yukarıda çok leziz ve enfes alabalık e, yeme imkanınız olur.
Salaş, güzelce bir yer.